Arkadaşlarım selamlar. Bugün yine birlikteyiz ve yeni bir oyunla çok güzel eğleneceğiz. Bu oyunumuzu daha önce oynamıştık ama biz sınıfta bulabildiğimiz nesnelerle oynamıştık. Bugün ise oyunumun farkı evde bulabileceğimiz daha çeşitli, daha farklı nesnelerle oyun oynayabilmek. Oyunumun adı Nesneleri Farklı Anlamda Kullan. Yani bir nesne, seçtiğiniz bir nesneyi kendi anlamı dışında kullanıp onunla ilgili bir cümle kurabilmek. Aslında amacımız bu. Ben evi sizin için dolaştım. Mutfaktan bir tane süzgeç buldum. Ondan sonra çalışma odamdan bir tane kalem kutusu buldum. İçinde kalem olan. Banyodan bir tane sabun buldum. Bir kalıp sabun, katı sabun. Sonra yine evde dolaşırken bir tane pipet buldum. Ve yine odalardan bir tanesinde de bir kulaklık buldum. Görmüş olduğunuz gibi 5 tane farklı nesne seçtim kendime ve oyunumu bu nesnelerle oynayacağız. Yapmamız gereken nesnelerden ilk önce birini seçmek. Ben bunu seçiyorum. Bu bir süzecek. Yani bunun içinden un eleyebilirsiniz. Bazı yiyecekleri buna koyarak suyun altında onu süzebilirsiniz, yıkayabilirsiniz. Yani süzecek olarak kullanılabilecek her yerde kullanılabilir. Fakat oyunumda ben bunu bir süzecek olarak kullanmayacağım. Ben bunu farklı bir anlamda kullanıp onunla da ilgili bir cümle kurmaya çalışacağım. Önce nesneme bir bakıyorum. Nesnemin şekline bakıyorum. Acaba bundan farklı bir nesne nasıl yaratabilirim? Bunu farklı bir nesneymiş gibi nasıl kullanabilirim? İlk önce bunu düşünüyorum. Sonra da bulduktan sonra onunla ilgili bir cümle kuracağım. Ama cümlemin içinde bulduğum nesnemin ismi olmayacak, geçmeyecek. O nesneyi kullanırken kullanabileceğim bir cümle olacak bu. Yani buldum bir tane. Hey! Toprağın üstündeki karıncalar ne kadar da hızlı hareket ediyor. Oo, bu her şeyi büyütüyor. Evet, bunu hangi nesne olarak kullandığımı buldunuz. Doğru, ben bunu bir büyüteç olarak kullanmaya çalıştım. Ama kullandığım cümlenin içinde büyüteci hiç söylemedim. Büyüteci kullanırken kullandığım cümlelerden bir tanesini kullanmaya çalıştım. Şimdi farklı bir nesne seçeyim. Kalem kutusuydu bu. Yani içinde kalem olan bir kutuydu. Nesnemi inceliyorum. Bakıyorum. Oh, buldum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzaklarda bir yerde. Aa, ne kadar güzel bir masal. Evet, ne olarak kullandığımı hemen buldunuz. Bir kitap olarak kullanmıştım. Şimdi yine farklı bir nesnemi seçeyim. Bu bir pipetti. Fakat ben bunu kendi anlamının dışında farklı bir şey olarak kullanmaya çalışıp yine bir cümle kuracağım. İlk önce nesnemi inceliyorum. Nesnemden neler olabilir bir bakıyorum.
Evet, çok iyi oldu bu. Daha iyi görüyorum. Hem de çok yakıştı değil mi? Evet, doğru söylüyorsunuz. Bir gözlük olarak kullanmaya çalıştım pipeti ve onunla ilgili cümleler kurdum. Kulaklığımı elime alayım. Bu bir kulaklık. Normalde kulağıma takıp müzik dinleyebiliyordum. Ama şimdi ben bunu farklı bir nesne olarak kullanıp onunla ilgili bir cümle kurmaya çalışacağım. Evet, aklıma bir şey geldi. Bu akşam çok güzel bir, çok özel bir toplantım var. Ve toplantım için çok güzel görünmeliyim. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Evet, çok doğru. Bir kolye olarak kullanmaya çalıştım ve onunla da ilgili cümleler kurmaya çalıştım. Nesnem bir kulaklıktı fakat ben onu bir kolye olarak kullanarak cümleler kurdum. Ve son nesnem bir sabun. Düşünüyorum, nesnemi elime alıyorum, bakıyorum. Evet, aklıma bir şey geldi. Alo, şu anda dersteyim. Dersten çıkınca konuşalım, olur mu? Tamam, hadi kapatıyorum. Kendine iyi bak. Evet, doğru. Bir telefon olarak kullandım sabunumu ve onunla ilgili de cümleler kurdum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nesneleri seçtikten sonra bu nesneleri kendi anlamları dışında kullanmaya çalışıyoruz. Oyunumuzun gerçek tam amacı bu. Ve bunu çoğaltmaya çalışıyoruz. Bu bir süzecekti. Sonra ben bundan bir büyüteç yaptım ama daha farklı şeyler de üretebilirim. Bakın. Hava çok güneşli. Evet. Yok, gölgesi şöyle gelsin. İyi oldu. Bir şapka olarak kullandım ve onunla da ilgili bir cümle kurmaya çalıştım. Oo, vakit ne kadar geç olmuş. Hemen eve gitmeliyim. Bir saat olarak kullandım. Kolye, küpe. Daha önce söylemiştik. Telefon. Nesnemize bakıyoruz, bakıyoruz. Aa, ben artık bulamıyorum. Evet arkadaşlarım, siz de evinizde dolaşın. Mutfaktan, odalardan, oyuncaklarınızdan seçtiğiniz 5 nesneyi önünüze koyun. Ve bu nesnelerle ilgili farklı farklı yeni nesneler üretin ve onlarla ilgili cümleler kurmaya çalışın. Ürettiğiniz farklı nesneler sizin yaratıcılığınızla sonsuz seçenek sunuyor önümüze. Bunu yapabilirsiniz. Ve ben bununla ilgili videolarınızı bekliyorum. Çok eğleneceğiz. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.